Merhaba arkadaşlar. A Y T coğrafya denemelerinin birincisiyle birlikteyiz. Ki altı soruluk olan kısımdan coğrafya denemelerimizi oluşturacağız ve bunları dikkate alacağız. Evet, birinci sorumuz. Aşağıda bir karasal biyom ile ilgili bilgiler verilmiş. Geniş yapraklı, yüksek boylu ve yıl boyunca yeşil kalan ağaç toplulukları. Yıl boyunca yeşil kalan kelimesi burada önemli. Bu biyomun başlıca bitki örtüsü. Bu biyomdaki ağaçlar yüksekliklerine göre beş on metre ile elli altmış, yani çok devasa boyutta uzun boylu ağaçlar olduğunu da söyleyebiliriz. Ağaçların altında ise gür bitki e, topluluğu olarak otlar olduğu dikkate alınmış. Bu biyoma dikkate aldığımızda tabii geniş yapraklı dediğinde dünya üzerinde bir özellikle tropikal, iki e, ılıman okyanusal iklimde görülen e, kısım var. Ha, tabii ki yıl boyunca yeşil kalan demesi burada önemli, artı boyları çok uzun. Çünkü tropikal yağmur ormanlarındaki ağaçlar güneş ışığından daha fazla yararlanmak için birbiriyle yarışır haldeler. Bu da onların boyunun oldukça fazla olmasına etkili. Tabii su var, nem var, büyümesi için gerekli koşullar var. E bir de güneşe ulaşmak, güneş ışınlarını daha fazla almak, yararlanmak açısından da e, oldukça uzun boylu ağaçları görmek mümkündür. O yüzden yukarıda bahsedilen tropikal yağmur ormanları olarak dikkate alınabilir. Savan biyomunu dikkate aldığımda benim özellikle e, odunsu e, ot topluluklarımın olduğunu, bunun yanında küme küme ağaçların bulunduğunu, yani bu belgesellerin çoğunun o alanlarda çekildiğini söyleyebilirim. Özellikle o dönemde e, yaz e, kısmında yeşeren otlar var. Yani yazın bu alan daha nemli, yağışlı ama kışın kurak geçiyor. O yüzden yukarıdaki bilgiye göre bu olmaz. Çalı biyomu dediğimiz makiler, özellikle Akdeniz iklimi, yazlar kurak geçiyor. Yani yıl boyunca yeşil kalan bir durum söz konusu e, olmuyor. Geniş yapraklı ve yüksek boylu ot e, ya da işte baktığımızda ağaç türü olmuyor orada. Çöl deyince zaten bitki örtüsü çok zayıf. Yine yapraklı ormanlar için soğuk bir alan olması lazım. E, ve baktığımızda özellikle e, geniş yapraklı e, kısmı demiş zaten. O da olmadı diyebiliriz. O yüzden doğru cevabımızın E şıkkı olduğunu burada dikkate aldık. Peki diğer sorumuz. bin dokuz yüz elli ile iki bin yirmi yılları arasında gerçekleşen nüfus artış hızının bin dokuz yüz elli iki bin yirmi yılları arasında gerçekleşen, tabii Türkiye için bunu e, dikkate almış e, ve e, gelecek yetmiş dokuz yılda beklenen grafiği vermiş. Ki bu anlamda geçmişten yola çıkarak günümüz ve ilerisi hakkında yorum yaptığımız nokta bizim nüfus projeksiyonu dediğimiz kısım. bin dokuz yüz elli altmış yılları arasında iki elli ikilik ile zirveye ulaşan nüfus artış hızı düşmeye devam edecek ve iki bin altmışlı yıllardan sonra sıfırın altına düşerek artık nüfus miktarının doğal yollarla artışı söz konusu olmayacak.
Buna göre gelecek yetmiş dokuz yıl içerisinde Türkiye nüfusunda genç nüfus oranının azalacağı, ki doğum oranları azalıyor. Doğum oranları azaldığı için genç nüfus kısmında bir azalma görülecek. Toplam nüfusun iki bin altmışlı yıllara kadar sürekli artacak ki iki bin altmıştan sonra sıfırın altına e, düşüyor. Hani o yüzden hala sıfırın üzerinde olduğu için o döneme kadar hala artmaya devam edecek. Ki nüfus artış hızı sıfırın altına düşmedikçe nüfus miktarı sürekli artar. Altını çizerek söylüyorum. Nüfus artış hızı sıfırın altına düşmedikçe, eksi değerlere düşmedikçe nüfus miktarı sürekli artar. Kadın nüfus oranının erkek nüfusa göre daha fazla olacağı böyle bir çıkarımda bulunamıyorum. O yüzden burada doğru cevabım C şıkkı olarak dikkate alındı. Peki üçüncü sorumuz. Japonya'da şimdiye kadar ölçülmüş en büyük deprem on bir Mart iki bin on bir tarihinde dokuz büyüklüğünde bir depremmiş. Deprem sonrasında meydana gelen tsunami özellikle Honshu adasının kuzeydoğu kıyılarına ağır hasar verecek şekilde etkilemiş. Büyük tsunami dalgaları gemileri, arabaları, evleri, binaları sürükleyerek kıyıdan yaklaşık on kilometre içeriye taşımış. Tsunami'nin etkisiyle Fukushima nükleer santralindeki soğutma bölümünün arızalanması ve sonrasında yaşanan patlama ciddi hasara ve radyoaktif sızıntıya neden olmuş. Buna göre yorumumuzu yaparsak, jeolojik kökenli bir ekstrem olay, ki jeolojik dediği deprem, doğru. Ee, ekstrem bir doğa olayı başka felaketlere neden oluyor ki gördünüz, özellikle e, nükleer santral anlamında dikkate alınmış. Tabii beşeri afet, doğal afet ayrımı yapmıyor. Tsunami'nin etkisi kıyıdan on kilometre, evet şu kısımda yazıyor. on kilometre içeriye kadar sokulmuş diyor. O yüzden doğru cevabımız E şıkkı olarak dikkate alındı arkadaşlar. Peki dördüncü sorumuz. Türkiye ekonomisiyle ilgili iki örnek verilmiş. Türkiye'de transit, kara ve deniz taşımacılığı, transit demek sadece geçiş amacıyla kullanılan petrol ve doğalgaz boru hatlarının varlığı hem istihdam, ki istihdam kişinin bir işe yerleştirilmesi, bir iş olanağı sağlanması, hem de gelir oluşturuyor. Anadolu coğrafyası sahip olduğu doğal ve kültürel zenginlik alanları sayesinde her yıl önemli sayıda turist çekiyor. Turizmin ülkeye doğrudan döviz girdisi sağlaması, milli gelirin artmasında da etkili oluyor. Bu iki örnekten çıkarılabilecek ortak sonuç hangisidir? Yarımada olmasıyla deniz turizmi gelişmiş ki ikisinde ortak değil. Birisinde taşımacılıktan, transit ticaretten bahsediyor. Birisinde turizmden bahsediyor. E, A'daki sadece turizm için geçerli. Hizmet sektörünün Türkiye ekonomisine önemli katkısı ki istihdam. Özellikle o alanda baktığımızda boru hatlarının e, ve o taşımacılıkta çalışanların. Bunun yanında e, yine turizm de hizmet kısmında önemli. Çünkü bir sürü çalışan var orada. O zaman iki e, durumu da e, kapsayan B şıkkı oldu. Türkiye'nin çevresinde önemli enerji üretimi turizmi kapsamıyor. Türkiye topraklarının konumu itibariyle medeniyetlerin buluşması işte transit ticareti e, ya da doğalgaz boru hatlarını kapsamıyor. Yani daha kapsamlı olan, ikisini de kapsayan B şıkkında geçen noktadır.
Peki beşinci sorumuz. Almanya için ticareti ya da ticarette gelişmiş bir ülkedir. Otomotiv ve kimya sanayisi gelişmiştir. Biliyorsunuz birçok marka Alman otomobilleri ünlü. Nüfus artış hızı düşük çünkü gelişmiş bir ülkedir arkadaşlar. O yüzden bir ve iki burada doğru olan kısım olmakta. D şıkkı doğru cevabımız. Peki son sorumuza geçelim. Demiryolları genellikle yer şekillerinin sade, nüfusun fazla, ekonomik faaliyetlerin gelişmiş olduğu yerlerden geçiyor. Demiryollarının uzanışında yeryüzü şekillerinin belirleyici etkisi bulunmakta. Buna göre hangisinde demiryolu ulaşımı yok? Türkiye'de arkadaşlar Doğu Karadeniz kıyılarında demiryolu ulaşımı ve Doğu Karadeniz illerinde daha doğrusu e, demiryolu ulaşımı yoktur. Bunun yanında baktığımızda özellikle Çanakkale, e, Bursa, tabi Bursa'ya bir proje var, e, devam ediyor ama şu an itibariyle aktif değil. Bunun yanında baktığımızda Muğla'da yoktur. Antalya'da yoktur arkadaşlar. Yani önemli birkaç yer sayıyoruz. Hakkari'de yoktur. Dağlık engebeli alanlar dikkate alınırsa. E, ki bu alanlar içerisinde olmayan e, dikkate alındığında bir ve üçte demiryolu ulaşımı söz konusu değildir. Doğu Karadeniz'in hiçbir iline yok. Çanakkale, Bursa önemli iller. Muğla yok arkadaşlar. Antalya yok. Bunun yanında Hakkari yok. Yani birkaç önemli yeri dikkate almış olalım. Evet, bir denememizin daha sonuna geldik arkadaşlar. Lütfen görüşlerinizi bildirin. Devam etmesi için de tabii sizden e, görüş bekliyoruz. Görüşmek üzere arkadaşlar. İyi çalışmalar diliyorum.